Arkadaşlar merhaba. İyisinizdir inşallah. Hepinize iyilikler, kolaylıklar dilerim. gönünü o ki bu ilk video çekiminde benim işim pek kolay olmayacak. Bazılarınız siz ekranlara yabancı değilsiniz. Zorluğu nereden çıkarttınız diye sorabilir. Şuradan çıkarttım arkadaşlar. İlk video çekiminin içeriğini düşünüp Evde ee, bu videoya nasıl YouTuber olduğum başlığı koymak istediğimi söyledim. Bizim evdekileri, özellikle bu çekimleri yapan kızları aldım bir gülmek. Dediler ki, baba senin daha YouTuber olman için bir fırın ekmek yemen lazım. Öyle kolay bir iş değil. Sahiden neymiş bu YouTuberlık diye baktığımda onlara hak verdim. Benim öyle bir iddiam yok zaten. Ee, sadece sizlerle hayatın olağan akışı içinde sohbet etmek derdindeyim. Ama yine de niye buradayım sorusuna bir cevap vermemiz gerekiyor elbette. Üstelik beni tanıyanlarınız bilir, e, uzunca bir zaman sadece YouTube'a değil, görüntüyü esas aldığı için Instagram'a da karşı çıktım ve insanları hiç değilse yazının fikrin gücünü gösterme imkanı sağlayan Twitter'a davet ettim. Ama şimdi buradayım. Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz modern zamanlar algılamayı en çok da görme duyusunu indirgediği için eleştirildi. Ve bu algılama indirgemeciliğinden dolayı zaten modern insanın daha en başından hakikatten koptuğu haklı olarak söylendi. Bu eleştiriler bence de çok yerli yerindeydi. O yüzden de bazıların görme duyusunun her şeyden öne alınmasından dolayı gösteri toplumu adını verdiler yaşadığımız zamanlara nereye kadar uzatabiliriz bilmiyorum ama e, özellikle son 10 yıldır. Yani hepimizin elinde akıllı aygıtlar olalı beri, daha doğrusu biz onlarsız yapamayalı beri gösteri toplumundan ziyade görüntü toplumuna evrilmiş bulunuyoruz. Görüntü her şey. Yani modernlikte sanallığın ve suniliğin her şey olduğuyla ilgili belirlemeler yapılıyordu biliyorsunuz. Şimdi sanallık öyle bir boyuta geldi ki e, adeta kendi gerçek varlığımızdan daha ziyade görüntülerimiz ve temsil ettiğimiz imgeler her yeri doldurdu. Sevgili arkadaşlar, Böyle bir dünyada bir parça hayat üstüne, insan üstüne, insan psikosu üstüne, kafa yoran birisinin ne yapması lazım? Biliyor musunuz, e, yıllar önceydi, ismini hatırlayamıyorum şimdi, e, büyük bir romancı yine kendisine verilen büyük bir edebiyat ödülünü reddetti. Gerekçesi de şuydu, ben zaten birkaç kişiye yazıyorum, siz bana niye ödül veriyorsunuz? Çünkü insanların büyük çoğunluğu neredeyse hayatı boyunca 200-300 kelime haznesiyle konuşuyorlar. O yüzden böyle bir dünyada bana verilen ödülün bir anlamı yok dedi ve almadı. Böyle mi yapmalıyız? Herkes kendi nasıl diyelim saraylarına çekilmedi, kulelerine çekilmedi. E, orada sadece kendisi gibi olanlarla mı konuşmalı? Halkı onlar görüntü toplumuna kurban oldular diye yok mu saymalı? Benim hayata bakışımda, insana bakışımda e, böyle bir reddiciliğe çok uzak arkadaşlar. Yani ben bir biçimde hayatın içinde yer almak, eğer hatalı, yanlış giden şeyler varsa insan kardeşlerimi uyarmak isterim. Onlar da beni uyarsınlar isterim aynı şekilde. Yani böyle bir etkileşimi çok daha insana yakışır, insani bulurum. O yüzden de biz ne yaparsak yapalım. Artık her şey görüntüde odaklanıyorsa, görüntü ve sanallık hakikatin önüne geçmişse bir süre sonra sosyal medyanın ana kanalında YouTube'un oluşturacağını söylemek ve kehanet olmaz. O yüzden biz de burada yerimizi alalım istedik. Görüntü toplumunda hiç değilse bizim görüntülerimize ulaşan, bizim sesimize ulaşan kardeşlerimizi ya gittiğimiz yol pek yol değil. Bunu da bizden duymuş olun diye e, uyaralım istedim. O nedenle e, buradayım. Haydi çelişik Hayli paradoksik duruyor bu iddiam ama e, inanın e, bütün gerekçelerim e, esasen buna dayalı. E, birbirimizi uyaralım. Bu sanallığın, suniliğin e, belirleyiciliği karşısında neler yapabiliriz e, bunları konuşalım. Bizim varlığımız bu sanal hercümercin içinde bir yabancılaştırma etkisi yapsın diye düşünüyorum. İnşallah e, bu amacımıza ulaşırız. Hepinize iyilikler ve kolaylıklar dilerim. Bu arada şunu da söylemek isterim. E, nasıl youtuber olunacağı ile ilgili e, birçok e, yazı var internette. Bazılarına baktım dehşet içinde kaldım. Çünkü onların önerileri neredeyse e, evde küçük bir e, televizyon stüdyosu kurmaya kadar gidiyor. Hayır hayır hayır. Yani hayat yeteri kadar Sama ve suni zaten. Biz olağan hayatı savunacağız ve hayatımızı olağanlaştırmak için çaba göstereceğiz. O nedenle bizim evde çekimleri evimizin olağan ortamı içinde kızlarım yapacak. Kızlarımı hiçbir zaman göremeyeceksiniz. Şundan dolayı yine beni tanıyanlar bilirler. Ben sosyal medyada yaptığımız paylaşımlarda yer alan insanların, hele hele çocukların, onların izni olmaksızın Çocukların izni de artık hukuken bence geçerli değil. Asla onları sergilemememiz gerekiyor. Bunu çok fazla yapıyoruz. Yediğiniz yemekleri vesaire koyuyorsunuz ama hiç değilse izin almadan insanları koymayın. Bizim evdeki çocuklar da kızlarım da, buna izin vermiyorlar. Ben de onların bu tutumuna saygı gösteriyorum. Onlara da teşekkür ediyorum. Hoşçakalın.